Ş.URFADA'Kİ Hazreti İyad Bin Ganem Camii'ne götüreceğiz şimdi sizleri. 9 asırlık bir yapıdan bahsediyoruz. Üzerindeki rüzgar gülü şeklindeki unsurlardan dolayı ise Fırfırlı Cami olarak biliniyor. Kentin kültürel mirasında özel bir yere sahip olan bu tarihi cami yerli ve yabancı ziyaretçilerden de ilgi görüyor.
12. yüzyılda inşa edildi, geçmişte kilise ve cezaevi olarak kullanıldı. 69 yıldır da cami olarak cemaatini ağırlıyor. Görüntüler Şanlıurfa'daki Hazreti İyad bin Ganem Camii'nden. 9 asırlık yapı halk arasında Fırfırlı Camii olarak da biliniyor.
Fırfırlı ismi 1900 yılı başlarında üzerinde bulunan rüzgar gülünden, halkımızın rüzgar gülünü fırfır olarak adlandırılmasından dolayı üzerinde bulunan eski resimlerde de bu mevcut. Fırfırlı Kilise, Fırfırlı Cami olarak adlandırılmış ve bir yerleşik ad olarak halkın zihnine kazınmış.
Yüzyıllardır ihtişamını koruyan tarihi yapı mimarisiyle dikkati çekiyor.
Önemli bir eser, itinalı bir eser ve yapılan dönemin işçilik özelliklerini taşıması açısından ihtişamını koruyan bir eser.
Hazreti İyad bin Ganem Camii kente giden yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgi odağında.
Mardin, Diyarbakır ve Urfa'nın fetihleri başarılı bir şekilde gerçekleştiriliyor ve bu fetihlerin gerçekleştirilme noktası işte bu tepe ve bu camimizde, bu eserde de temelinde sahabe efendilerimizin izleri bulunduğundan bu eseri ziyaret etmek, namaz kılmak, dua etmek gerçekten de çok kıymetli oluyor.
2018'de Şanlıurfa Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nce restore edilen cami 6 Şubat'taki depremlerden etkilenmedi.
Semazen.